Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, şöyle bir şey açacağız. Şöyle bir şey.
Mermaid açacağım.
Evet, Mermaid. My Little Mermaid. Şöyle bir aşaması var. Evet, göstereyim. Bu arada gerçekten kutu çok güzel. Atmayı, atmayı düşünmüyorum.
Tamam tamam.
Bu arada kalbim güm güm atıyor.
Aç. Kaydın öncesinden beri hiç yapma.
Güm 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 güm.
Böyle hep açayım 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 diyorsun hadi.
Aynen. Bakın yani arada şöyle yapmışım.
Kalbim
Yapmış olabilirim. Yani şimdi açıyorum.
bir de kamera <laughs> böyle sallanmasın.
Ay, evet. Açtım. Bu arada yurt dışından gelen oyuncaklar. Onu da söyleyeyim. Yurt dışından gel. Anneciğim şöyle indireyim. Heh. Evet arkadaşlar, e, bu arada yanımızda su da hazır bakın.
Bakayım. <laughs> Ben de bakayım.
Su.
Ben ne seveyim yani.
Uuu.
Ben
Arkadaşlar bugün keyfim pek bir yerinde.
Tamam aç aç hadi.
Arkadaşlar bu arada gerçekten çok güzel bir deniz kabuğu var. <laughs> ee, bir şey söyleyeceğim.
İnsanın yiyesi gelmiyor ama.
Bu arada dokusu daha çok ne gibi söyleyeyim mi?
Ne?
Plastik. Biraz azıcık, azıcık yapışkan bir plastik, böyle sert plastik gibi.
Aa, açılmıyor.
İh, bu açılmıyor.
Tamam, nasıl açacaksın?
Su da açılacak.
Su, evet arkadaşlar koyayım. Ses duyuyor musunuz? üç, iki, bir.
İki, bir. Aç.
Hiçbir şey olmadı. <laughs> Evet arkadaşlar, bunu ben böyle seri yapacağım, yani böyle e, her gün böyle yapacağım. Arkadaşlar yani bu bayağı bir böyle bir dört gün falan belki sürer.
Wait
Ve
Wait ya.
twenty-four or to thirty-eight hours.
iki gün veya bir gün beklememiz gerekiyormuş. Yani,
Bugün zaten bir gün geçiyor oğlum. <laughs>
yani sabah olur mu hiç bilmiyorum ama sabah dersimiz olduğu için yani akşamüstü çekebiliriz.
Bakamayacağız.
Olmazsa teneffüste çekerim.
on dakikalık teneffüste.
Hayır. Evet, çok ya da e, otuz beş dakikalık. Evet arkadaşlar, ama gerçekten çok güzel bir şey bu.
beş dakikalık da olur.
Gerçekten çok güzel bir kabuk. Dur.
Suyu açtın mı göremiyorum.
Bu durun. Şu arasına bakacağım. Arasında hiçbir şey gözükmüyor.
Kabı da şöyle elma gözüksün.
Gözükmüyor değil mi? Ama azıcık mor olabilir.
Attın mı?
Hayır. Ya ben bunu açmak istiyorum. Şöyle çat diye.
Tamam tamam aç hadi, yapabilirsin. Evet.
Açılmıyor ki.
İşte o suyun içerisinde bir duracak.
Açar. Ya like like da.
Biliyorum.
Evet. Tamam.
Ve görüntüleyin, paylaşın, bir şeyler yapmazsan.
Aynen. Abone olun, like atın. Bu heyecanımız değer.
Evet, onlar da yeter. Haberlerin abone olmanıza İzin veriyorsa.
Tabii ki de izin veriyorlardır. Benim şahsen verdi. Kendi kanalıma kendim abone oldum.
Wee.
Wee. Evet arkadaşlar, kameranın arkasında bir şeyler yapıyor.
Wee.
Evet arkadaşlar, like atın. Subscribe, subscribe yapın. Yeni bir kanal açmak için ne yaparsanız yapın.
Gif oldum.
Ne oldu?
Gif.
Gif. <laughs>
Wee. <laughs> Başım dönüyor.
Diyorum.
Gif. Evet arkadaşlar, e, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.